İstanbul'da derelerde, köylerde, kanalizasyonlarda koronavirüs araştırması yapıldı. Atık sudaki çamur örneklerinde virüs bulundu. Özellikle pandemi hastanelerinin yakınlarında virüs izlerine daha çok rastlandı.
Bu analizler bize gösterdi ki çamur örneklerinde SARS-CoV-2 daha fazla yoğun olarak bulunuyor. Giriş sularından çok çamur örneklerinde takip ile devam edebilme ihtimali ortaya çıktı.
Tarım Bakanlığı'nın koordinasyonundaki çalışmada dünyada ilk kez çamur örneklerinden virüs taraması yapıldı. Sonuçlarını Marmara Üniversitesi'nden Bilge Alpaslan anlattı.
Bizim buradaki amacımız yayılımı takip etmek. Yani vaka sayısı belirlemek değil, sadece vakalar ne şekilde yayılıyor belirlemek.
Bursa, Yalova, Konya, İzmir, Samsun ve İzmit'te de numuneler toplandı. Analizleri yapılıyor. Özellikle bu illerden hasta sayısının az olduğu Samsun önemliydi.
Vaka sayısı az. Samsun'daki vaka sayısı az olduğu halde biz bu virüsü giriş atık su arıtma tesisinde yakalama şansını elde ettik.
Gerekli izinler çıkarsa havalimanları ve turistik tesislerde de atık sulardan koronavirüs taraması yapılacak.
Turistik tesislerde başlayacak olan faaliyetler akabinde özellikle büyük tesislerde numuneler alarak, atık su arıtmalarından numuneler alarak tesiste herhangi bir salgın, herhangi bir hastalık durumu var mı takibi yapabilecek durumdayız.
Bilim insanları ileri bir genetik yöntemle de çalışmaya başlıyor. Buna göre virüsün hangi alt türleri var, mutasyonla nasıl bir değişim oluyor, Türkiye'ye hangi ülkeden geliyor, bu sorular araştırılacak.